Herkese merhabalar. Aklımdaki kişiyi, aklımdaki kişiyi seviyor mu, sevmiyor mu, gelecek mi, gelmeyecek mi, beni aldatıyor mu, hayatında biri mi var, yoksa beni unuttu mu, merak ediyor mu? Hep bunları soruyoruz, hep bunları düşünüyoruz. Ama inanın bana, baktığınız zaman eğer aklınızdaki kişi gerçekten sevmiş olsaydı yanınızda olurdu, çabalardı, mücadele ederdi. Kalp kırsa bile o kalbi tekrar tamir etmek için uğraşırdı, mücadele etsini görürdünüz. Ama karşımızda hala baktığımız zaman gelen insan yok, bekliyorsunuz, çabalıyorsunuz, yıllarınızdan, ömrünüzden geçiyor ve en önemlisi kalbinize gerçekten haksızlık ediyorsunuz. Kendi kendimize koyduğumuz blokajları inanın bir başkası koyamaz bize. Bundan sonraki süreçte artık yapmanız gereken, lütfen ama lütfen şunu düşünün. Önce bir aynaya bakın, bir kendinize bakın. Bakın ki orada gerçekten seven insan var, çabalayan insan var, bekleyen insan var. Kendinize artık yeter, kul hakkınıza girmeyin ya daha fazlasını yapmayın. İnanın bana, o sizinle olmak için savaşmıyorsa onunla olmak için savaşmayı bırakın. Kazanamazsınız.